Arkadaşlar merhaba. Aquapark'ın size buradan görüntüsünü atıyorum. Çok güzel değil mi? Burası çocuk aquası. Burada yine çocuk oyunları var. Çocuk parkı var. Karşıda yetişkin aquası var. Burada da aqua var yetişkinler için. Otelin havuzu. Otel karşımızda. Arkadaşlar, çocuk aquasını görüyorsunuz. Çok güzel. Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Beren'le Aquapark'a geldik. Değil mi Beren?
Gel.
Arkadaşlarına merhaba de anneciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Gel anneciğim çıkalım yavaş yavaş. Gel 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 gel. Beren şimdi.
Şimdi şuradan kayıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi buradan kayıyor.
Yok, bundan kaymayacağım.
Hadi bir tane kay anneciğim bundan.
Öbürlerine kayacağım. Öbürlerinden kayacağım.
Öbürlerinden kayalım o zaman hadi. Gel çıkalım çıkalım çıkalım. Arkadaşlar görüyorsunuz bu aquapark kocaman. Beren. Beğendin mi aquaparkı? Gel bakalım. Gel bir arkadaşlarına gösterelim. Bekle Berencim, bekle anneciğim. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz bu aquaparkı? Kocaman. Böyle kayıyorsunuz. Gel Berencim. Gel annem. Gel anneciğim. Hadi şimdi bundan kayacaksın anneciğim. Güzel miydi?
Hangisinden kayayım?
Bir daha söyle anneciğim, anlamadım.
Şimdi aşağıda size bir şey göstereyim.
Hadi gel bakalım gösterelim arkadaşlara.
Benim kardeşim
Arkadaşlar burayı görüyorsunuz. Kocaman bir aquapark burası.
neredeydi kızlar? Geçme yeri.
Beren burada çok güzel zaman geçiriyor.
Merdiven
Karşı taraf büyükler için. Buradaki de filler, zürafalar, kalemunlar.
aşağıda size
Bunlar da çocuklar için. Ne oldu annem?
düşüyordu.
Düşüyor muydun?
Evet, şimdi Beren'le biz başka bir yere gidiyoruz. Hiç korkunç değil diyor Beren. Beren.
Efendim.
Arkadaşlarına el salla anneciğim. Birazdan gideceksin.
Yarın.
Bakın arkadaşlar, bu da böyle. Açık yeşil.
Arkadaşlar kaydım geldim.
Nereden kayacaksın? Şuradan. Arkadaşlar burada bir tane de kırmızı kocaman bir aquapark var. Gel bakalım Beren. Ama buraya izin vermiyorlar kayılmasına Beren. Kırmızı kocaman.
Bakın zürafaya arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Var. Burada kocaman bir fil var. Burada baykuş var. Beren bekle anneciğim.
Artık üstünü aynı anda dökülmeden.
Bir daha söyle anneciğim.
Şimdi aynı anda dökülmedi mi? Hadi bakalım.
Beren gel şuraya gidelim anneciğim. Oradan oraya gideriz. Gel bir tane şu yukarı gidelim. Bak burada yeşil var, çok güzel. Gördün mü? Yeşile gitmek için nereye basıyorsun? Arkadaşlar gel Berencim, geç anne.
Arkadaşlar bakın gemi.
Gel bakalım. Arkadaşlar. Beren gel buraya. İnsan düşecekmiş gibi hissediyor. Beren sen de gel hadi. Tutanarak gel annem, bak ben bile geçtim, gel. Gel bakalım hadi gel. Şimdi buna kayacaksın. Gel bakalım otur anneciğim. Arkadaşlarına el salla. Ben de seni aşağıdan karşılayacağım, tamam mı annem seni? Tamam mı?
Arkadaşlar benim peşimden gelin.
Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Beren bu sefer de farklı bir yerden kayacak. Hadi gel bakalım. Gel bakalım.
Gelin bakalım.
Burada mavi bir tane aquapark var. Berencim bekle, bir tane arkadaşlarına gösterelim. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Beren şimdi oturdu. Kayacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar anneciğim. Dön anneciğim.
Gel bakalım sana yürüyelim, buradan yürüyelim. Gel buradan yürüyelim.